Arkadaşlar merhaba. Evet, bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, yani size bir oyun anlatacağım. Evet arkadaşlar, bugünün oyunu ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Tadadam, Bals Rotate geliyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu oyunu tanıtacağım size. Evet, yüzüncü bölümden başlıyor oyun. bire kadar gitmeye çalışıyorsunuz. Birileri bitiyor galiba arkadaşlar, bilmiyorum ama şimdi bu topları aşağıya götürmeye çalışıyorsunuz. İlk önce biraz anlatacağım. Sonra da arkadaşlar keyifle oynayacağım. Size de göstererek. Evet arkadaşlar, bakın. Topla geçmeye çalışıyorsunuz. Böyle giderek mesela bakın doksan dokuza geçmek için üç ünite var. Yani üç level var. Arkadaşlar burada bütün topları geçirmeye çalışıyorsunuz ve giderek zorlaşıyor. Evet arkadaşlar, birinci bölümü bitirdik. Bu oyunu ki arkadaşlar bilenleriniz var mı? İsmini yazın da eklerim, yaparım sizin için. Biraz oynamaya çalışırım falan. Beraber çözeriz oyunu. Bana oynat diyor, bakalım oynayalım. Çıkalım. Silelim. Bazı ortaya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle geriye geriye gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi doksan dokuzdan doksan sekize giden levele geçiyoruz. Şurada bir tane kadar. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi şekiller zorlaşıyor değil mi? Arkadaşlar sizin için hiç oynamadım bu oyunu. Ama bazı oyunlar oynanmış. Kanalım olmadan önce oynamıştım. Ondan dolayı bazı oyunlar... Bu ne zorluk. Arkadaşlar bazı oyunlar yani zor. Ay, zor diyorum. Bazı oyunlar oynanmamış. Ama önemli değil değil mi arkadaşlar? Hmm. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar kafam çok karıştı işte, bakın çok zor bir level. Bence. Aa, Allah, doksan yediye geçeceğiz. Birinci levelini bitirdik. Şimdi ikinci levele geçelim ve e, iki level daha bitirdikten sonra doksan yedinci levele geçmiş olacağız.
Evet, şimdi evet şimdi arkadaşlar bu level de çok zor. Acaba yüz tane kare var mıdır? Sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu arada süre yok bu oyunda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Evet arkadaşlar sayamayacağım. Siz saydınız mı? Biraz bekleyeyim ki siz de sayın. Arkadaşlar saydınız mı? İsterseniz videoyu da durdurabilirsiniz. Evet. Hop. Geçtim. Şimdi doksan yediye geçtik. Arkadaşlar üç level oynayacağım. Arkadaşlar burada üç level oynayacağım. Reklamdan sonra reklamdan sonra söyleyeyim söyleyeceğimi. Arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi bu arada üç level oynayacağım ve sonuncu levelime geçtim. Arkadaşlar artık. Çünkü uzun olmasa siz izleyemiyorsunuz falan. Ben mesela yani uzun videolar izleyince böyle iyicene gözüm yoruluyor. Akşam böyle uyurken uyuyamıyorum. Ağrılarım oluyor hep. Siz de öyle düşünüyorum. Şu oyunda. Evet, doksan altıya geçmiş sonra bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar anladınız mı oyunu? Bakın yine böyle şey çıktı arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle böyle bitireceğiz ve zevkli zevkli oynuyoruz arkadaşlar artık. Eğlenceliye geçtik. Eğer arkadaşlar bu oyunu çok merak ediyorsanız, anlamadıysanız en başına en baştan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi ikinci leveline geçiyoruz. doksan altıya geçmek için. Böyle böyle doksan altıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar iki levelmiş pardon arkadaşlar. Her şeye geçmek için iki level oynuyoruz galiba. Ya da üç level. Arkadaşlar size buradan bay bay diyorum. Sonraki videomuzda görüşürüz.